Biliyorsunuz Kemal Sunal filmleri derin siyasi mesajlar içeriyor. Bu videoda bu filmlerin en iyilerinden Kapıcılar Kralı filminin tüm siyasi mesajlarını ortaya çıkaracağız. Önce filme kısa bir özet geçelim. Film Seyit isminde Anadolu'dan Yeni İstanbul'a gelmiş bir kapıcının apartmandaki diğer kişilerle diyaloğunu ve köşeyi dönmeye çalışmasını anlatıyor. Film 1976 yılında 1971 askeri muhtırasından sonra 1980 darbesindense önce çekilmiş. Bunun izlerini filmde görüyoruz. Seyit'in kapıcılık yaptığı apartman sıradan bir apartman değildir. Türkiye'nin kendisini simgelemektedir. Apartmanın en üst katında banker yani sermaye sahipleri, onun bir altında albay yani askeri vesayet, bir altında dedikoducu kadın yani medya, bir altında apartman yöneticisi yani siyasetçiler, bir altında memur yani bürokrasi, en alt katında ise Seyit ve ailesi yani fakir köylü Anadolu oturuyor. Sermaye bu hiyerarşik düzende en üst sınıfta. Çünkü dünyadaki tüm ülkelerde sermaye her şeydir. En otoriter askeri vesayet bile sermayeye mecburdur. Filmde en üst katta oturan banker Übeyt Bey'in evinde tam 5 kilitli bir kapı var. Sadece onun evinde. Bu da Türkiye'nin sermaye sahipleri için ne kadar güvensiz bir ülke olduğu mesajını vermiştir. Ki 1970 Türkiye'sinde bu çok daha şiddetli. Sermaye sahipleri komünizm gelecek diye diken üstünde. Bir alt katta yani 4. katta albay oturuyor. Albay oldukça otoriteryen bir karakter. Medya farkındaysanız askerin altında ama siyasetçinin üstünde. Çünkü medya siyasetçiyi istediği gibi eleştirir. Hatta koltuğundan eder, başka birini getirir. Ama asker için aynı şey geçerli değil. En azından 1976 Türkiye'sinde. En üst kata bu arada sonradan biri daha taşınıyor. O da hırsız. Burada film Türkiye'de zengin olacaksan ya hırsız olacaksın ya tefeci mesajını vermiştir. Tabi bununla ilgili başka bir mesaj da veriyor. Ona da hemen geleceğiz. Filmin başında ikinci kattaki yönetici apartmanı yönetiyor. Apartmanda yaşanan kriz sonrasında askerin
Söz geçiremiyorsanız istifa edin efendim! Mahvettiniz bu apartmanı!
laflarına dayanamayıp istifa ediyor. Görevi asker
Merak etmesin! Biz bu apartmanı sahipsiz bırakmayız! Eksik olmayın bayım!
gibi tanıdık bir replikle devralıyor. Bu arada apartmanda sorun çıkaran ve siyasetçiyi görevinden edip askerin başa geçmesine neden olan apartman sakininin karısı başörtülü. Apartmandaki tek başörtülü kadın. Bu da muhtemelen başka bir siyasi mesaj. Filmde iktidar değiştikten, asker yönetici olduktan sonra baskılar artıyor. Albay Seyit'i her sabah koşuya çıkartmaya başlıyor. İtfaiyecilik, kömür taşıma gibi kapıcılık görevinde olmayan görevleri Seyit'e yüklüyor. Ayrıca Seyit'in zam talebini de sert bir şekilde reddediyor. Bu askeri darbelerden sonra toplumun en çok zarar gören kesiminin işçi kesimleri olduğu mesajını vermiştir. Ayrıca albay bahşişi yasaklıyor ama Seyit bahşişten kazanamadığı parayı bir şekilde veresiye defterinden çıkartıyor. Veresiye defteri de önemli, ona da geleceğiz. Yani baskıcı yönetim halkı kayıt dışına zorluyor. Bu arada asker başa geçtikten sonra aynı sorunlar yaşanmaya devam ediyor. Hatta eski yöneticinin eşi
Zafer Bey, kocamı beğenmiyordun, göster erkekliğini bakalım.
Demişti. Nuri Bey ve eşi sorun çıkarttığında eski yönetici yani sivil yönetici konuşmaya gitmişti. Yeni yönetici albay ise hemen silah ya da polis yoluyla müdahaleyi düşündü. Sonra da Nuri Bey'in kapısını kırmaya çalıştı. Burada askeri ve sivil yönetim arasındaki sorunlara yaklaşım farkı gözümüze sokuluyor. Ama en önemlisi şu, ne sivil ne de asker apartmandaki sorunu çözemiyor. Hatta sorun şiddetlenince asker de geri çekiliyor. Olan Seyit'e oluyor. Seyit dayak yiyor. Yani Türkiye'deki sorunları ne askeri yönetim ne sivil yönetim çözebilmiştir. Bunun bedelini en çok Seyit yani halk ödemiştir. Apartmandaki dedikoducu kadınsa tam bir Türk medyası. Seyit'in karı karı değil haber ajansı repliğinden bunu daha iyi anlıyoruz. Nuri'nin eşine şiddet uygulamasını gündeme getiriyor ama olaylar şiddetlenince geri çekiliyor. Karı koca arasına girmeyin diyor. Memurun yaşadığı geçim sıkıntısını gündeme getirmiyor bile. Algıları ciddi konulardan çok doktor ve memurun çocuklarının sevgili olması gibi magazinsel konulara yönlendiriyor. Filmde memur apartmanın birinci katında. Memuru film boyunca geçim sıkıntısı çekerken görüyoruz. Ama şöyle bir detay var. Seyit'in kapıcılık yaptığı apartman Cihangir'de. O zaman bir memur Cihangir'de kirası 4000 liraya yakın bir evde zar zor da olsa oturabiliyormuş. Ki 1976 yılında asgari ücret 1600 lira. Yani asgari ücreti endekslersek bugünün parasıyla 40 bin liraya yakın kira veriyormuş. 1976 Türkiye'sinde aynı apartmanda çok farklı sosyoekonomik kesimler bir arada oturabiliyormuş. 70'ler Türkiye'sinde sosyoekonomik sınıfların bugünkü kadar keskin olmadığını görüyoruz. Gelelim Seyit'e. Seyit filmde işçi sınıfını temsil ediyor. Seyit çok ilginç bir karakter. Anadolu'dan yeni İstanbul'a gelmiş, okuma yazması bile yok ama oldukça kurnaz, hatta tam bir Anadolu kurnazı. Filmde bakkalın dediğine göre sırf kendisinden 5000 lira götürüyormuş. O zamanın asgari ücreti 1600 lira olduğuna göre asgari ücreti endekslersek bugünün parasıyla sırf bakkaldan 50.000 lira götürüyormuş. Tabi apartmandakilerin bundan haberi yok. Seyit'i çok fakir sanıyorlar. Hatta ayakkabı falan hediye ediyorlar.
Acımayın efendim, para bu çarıklılarda.
Geçen ay iki çift ayakkabı ver.
Yanlış vermeyin efendim, giymez bunlar. Biriktiriyorlar.
Albay burada acımasız gibi gözükse de sonra haklı olduğu ortaya çıkıyor. Seyit ayrıca cahil gibi gözüküyor ama işçi haklarının farkında. Mesela kömür taşımak için hamallık ücreti istiyor. Tabi albay para falan vermiyor ama yine de taşıyor. Bunun parasını oğluna pahalı fiyattan viski satarak çıkartıyor. Bir de Seyit'te garip bir muhafazakarlık var. İçki dolabını bismillah diyerek açar. Kürtaj yaptığı için doktora kızar, onu veresiyesine ekstra para yazdırır. Tabi Seyit öyle kötü bir karakter değil. Übeyt Bey'i ve Memur Bey'i çok seviyor. Onlara hiçbir yamuk yaptığını görmüyoruz. Hatta memurun veresiyesini sildirip doktora yazdırıyor. Ama onlar da Seyit'e iyi davranıyor. Apartmandaki diğer sakinlerse Seyit'i sürekli aşağılıyor. Köle muamelesi çekiyor. Ona çarıklı diye hakaret ediyor. Ama bu aşağılamalara rağmen apartmanın anahtarları onun elinde. Yani dolaylı yoldan apartmanın gerçek sahibi. Herkes ona muhtaç. Burada da Seyit, Türk işçi sınıfının Türkiye'nin gerçek sahibi olmasına rağmen hak ettiği değeri görememesi, Aşağılanması mesajını vermiştir. Seyit bu aşağılanmadan kurtulmak, ismi Seyit'in kelime anlamı gibi bey olmak istiyor. Bunun yolu da bir şekilde köşeyi dönmek. Seyit aslında kötü biri değil ama bu aşağılanmadan kurtulmak için Übeyt Bey ve memur hariç, çünkü onlar ona iyi davranıyor, apartmandaki sakinleri ufak ufak yıllar boyu dolandırmıştır. Apartmanın kiralarını Übeyt Bey'e verip işletmiş, onun geliriyle apartmanın %51 hissesini alıp yönetime el koymuştur. Başta filmin Türkiye'de köşeyi dönmek için hırsız olman lazım mesajını aslında bir kere daha doğrulamıştır. Yönetime el koyarken söylediği
Kardeş kavgasına bir son vermek için %51 hissesini satın aldım.
sözü yine bir yerlerden tanıdık geliyor. Seyit sermaye sahibi olduktan sonra askeri bile dize getirir. Hatta apartmandaki sorunlar son bulur. Burada film Türkiye'deki sorunları bir işçi devrimi çözer mesajını vermiştir. Buradaki olayın sadece bir sınıf atlama değil, işçi devrimi olduğunu şuradan anlıyoruz. Seyit sadece saygınlık, adil bir zam ve işçi haklarının tanınmasını istiyor. Kapıcılık mesleğimizdir çok şükür, ona devam edeceğim diyor.
Kapıcılığı da gene ben yapacağım. Kapıcılık mesleğimizdir çok şükür.
Mesela Kemal Sunal'ın Yoksul filminde ise bir işçi devrimi değil, bir bireyin kapitalist sistemde sınıf atlamasını görüyoruz. Yoksulun patronu yoksula eziyet ediyor. Ama yoksul patron olduktan sonra aynı eziyeti kendi çırağına yapmaya başlıyor. 7000 beğeniye onun da videosunu yaparım. Bu video için Erlik'in Şaban Efsanesi videosundan ve birkaç farklı kaynaktan daha esinlendim. Açıklamada onları bulabilirsiniz. Recep İvedik ve Aşk-ı Memnu'nun da siyasi mesajlarını ortaya çıkarmıştım. Bence onları da bir izleyin. Karttan gidebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.